Daniel Whitman ve Düşüncenin Gücü. Bir zamanlar modern bir metropolde büyük bir teknoloji şirketinin üst düzey yöneticisi olan Daniel Whitman yaşıyordu. Daniel, başarılı bir kariyere sahipti. Ancak içsel olarak tatminsizlik hissi yaşıyor ve hayatında bir değişim arıyordu. İş yerindeki başarısı, zamanla kişisel ve ruhsal tatminsizlik duygusunu örtbas etmekte yeterli olmuyordu. Daniel'ın hayatında köklü bir değişim yapma arzusuyla bir gün ünlü kişisel gelişim koçu ve Zen ustası Sato Nakamura'nın düzenlediği bir semineri duydu. Seminer, düşüncenin gücünün kişisel ve profesyonel hayatı nasıl dönüştürebileceğini anlatıyordu. Daniel, bu konunun ilgisini çekici olduğunu düşündü ve seminere katılmaya karar verdi. Seminer günü geldiğinde Daniel, büyük bir heyecanla Nakamura'nın konuşmasını dinlemeye başladı. Nakamura, düşüncelerin kişinin yaşam kalitesini ve başarısını nasıl etkilediğini, olumlu düşüncelerin nasıl fırsatlar yarattığını ve negatif düşüncelerin engeller oluşturduğunu anlattı. Nakamura'nın sözleri, Daniel'ın zihin dünyasında büyük bir kıvılcım yarattı. Düşüncelerimiz gerçekliğimizi şekillendirir, diyordu Nakamura. Pozitif düşünceler kapıları açar ve kişisel potansiyelimizi gerçekleştirmemizi sağlar. Bu konuşma, Daniel için bir uyanış oldu. Nakamura'nın öğretilerini yaşamına entegre etmeye karar verdi. Ancak bu süreç kolay olmayacaktı. Daniel, ilk adım olarak günlük düşünce geliştirme egzersizleri yapmaya başladı. Her sabah uyanır uyanmaz, gününün nasıl geçmesini istediğini olumlu bir şekilde düşünmeye başladı. Bugün başarılı olacağım. Her zorluk yeni bir fırsattır ve kendime güveniyorum gibi olumlu ifadelerle güne başlamayı alışkanlık haline getirdi. Daniel'ın düşünce yapısındaki değişim, başlangıçta küçük ve önemsiz gibi görünüyordu. Ancak bu alışkanlıklar zamanla onun yaşamında derin etkiler yaratmaya başladı. İlk olarak iş yerindeki performansı gözle görülür şekilde iyileşti. Zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabiliyor, yenilikçi çözümler üretebiliyor ve ekip arkadaşlarıyla daha güçlü bir işbirliği geliştirebiliyordu. Bu değişim Daniel'ın yöneticilik tarzını da etkiledi. Eskiden daha fazla kontrol ve otoriteye dayalı bir yaklaşımı varken, şimdi daha fazla destekleyici ve motive edici bir lider haline geldi. Ekip üyelerine ilham vererek, onların da kendi potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı oldu. Daniel'ın iş dünyasında yaşadığı bu olumlu değişim, şirket içinde dikkate değer sonuçlar doğurdu.
Şirketin verimliliği ve karlılığı arttı. Projelerdeki başarı oranı yükseldi ve müşteri memnuniyeti gözle görülür şekilde iyileşti. Daniel'ın liderliğindeki ekip daha yaratıcı fikirlerle ve yüksek performansla çalışmaya başladı. Çalışanlar Daniel'ın enerjisinden ve pozitif tutumundan ilham aldılar. Bu da şirketin genel başarısını arttırdı. Ancak Daniel'ın düşünce gücüne dayalı bu dönüşüm sadece iş hayatıyla sınırlı kalmadı. Kişisel hayatında da önemli değişiklikler yaşandı. Ailevi ilişkileri güçlendi. Arkadaşlık bağları derinleşti ve genel yaşam kalitesi arttı. Daha önce sık sık yaşadığı stres ve kaygılar yerine huzur ve tatmin duygusu getirdi. Daniel, iş ve kişisel yaşamında dengeli bir tatmin bulmaya başladı. Bir gün, Daniel Nakamura'nın öğretilerinin hayatında ne kadar derin bir etki yarattığını fark etti. Kendine olan güveni ve olumlu düşünme alışkanlıkları hem profesyonel hem de kişisel yaşamındaki başarıları artırmıştı. Ayrıca çevresindeki insanlara da pozitif bir etki yaratmıştı. Daniel, kişisel gelişim yolculuğunda öğrendiği dersleri başkalarıyla paylaşmak için gönüllü oldu ve bu bilgi ve deneyimleri geniş kitlelerle paylaştı. Daniel'ın bu dönüşüm süreci, düşünce gücünün ne kadar güçlü bir araç olabileceğini açıkça gösterdi. Düşünce gücünün sadece profesyonel başarıyı değil, aynı zamanda kişisel mutluluğu ve yaşam kalitesini nasıl dönüştürebileceğini gösterdi. Daniel'ın hikayesi, başkalarına da düşünce gücünün hayatlarını nasıl değiştirebileceğini ve kendi potansiyellerini nasıl gerçekleştirebileceklerini öğretmek için ilham verdi. Daniel'ın yaşamındaki bu dönüşüm, kişisel ve profesyonel gelişim arasındaki güçlü bağı ortaya koydu ve pozitif düşüncenin hayatın her alanında nasıl dönüştürücü bir etkiye sahip olabileceğini gösterdi.